Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar şu Fubo Rules oyununu oynayacağız arkadaşlar. Yeni çıkan bir oyun. Fenerbahçe Spor Kulübü tarafından çıkarıldı. Hemen arkadaşlar oyunu açıyoruz. Arkadaşlar önce ben bunların hepsini sileyim. Heh, şimdi açalım arkadaşlar. Arkadaşlar oyun zevkli yani. Evet arkadaşlar, açılışı da böyle oyunun. Arkadaşlar oyunun mantığı şöyle. Siz topu alıyorsunuz. Buradan gelenleri böyle yıkmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Yıktığınızda da tamamen kazanıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yani yandığımızda oyun bitecek. Biz, biz aşağı düştüğümüzde oyun bitiyor. Biz aşağı düşersek oyunumuz bitecek. Sizi vurabiliyorlar. Ve kazandık yine. Arkadaşlar topu böyle bırakabiliyorsunuz vurmak için. Yine kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar düşüyorduk. Güzel kurtardık. Arkadaşlar şu Fenerbahçe şey logosundaki şeyler çok önemli. Onlar puan getiriyor size. Arkadaşlar aşağı düşüyorduk. İyi kurtardık arkadaşlar. Arkadaşlar böyle yani oyun videolarının devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Kutu açalım arkadaşlar. Futbol topu geldi. Burayı da temizledik arkadaşlar. Oradan atlayalım. Arkadaşlar düştük. Devam edelim arkadaşlar. Video şansımız var. Hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, paçayı kurtardık videoyu izleyerek. Şansınız oluyor yani öyle. Arkadaşlar düşüyorduk.
Arkadaşlar hepsini temizledim. Beşiktaş geldi şimdi arkadaşlar. Az öncekiler Galatasaray'dı. Bunlar Trabzon. Yok ettik. Arkadaşlar önceki videomu izlemediyseniz izleyin. Çok güzel bir şey yaptık toptan. Evet arkadaşlar, size reklamı izletmedik, hemen atlıyoruz. Kazandık. Arkadaşlar yorumlara hangi takımlı olduğunuzu yazarsanız sevinirim. Arkadaşlar süper bir top attık. Bunları da biraz toplayalım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Videoyu siz izlemeyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen size reklamı izletmedik. Arkadaşlar bunlar çok güçlü. Arkadaşlar bunlar puan veriyor. Arkadaşlar çok şanslı. Arkadaşlar şansınız çok yani. Arkadaşlar burası değişik bir yer, ilk defa görüyorum böyle. Arkadaşlar kaygan bir yere benziyor. Kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar düşmeyeceğiz bu sefer. Arkadaşlar bunların Beşiktaş olduğunu anladık. Yine kazandık arkadaşlar. Kazandık arkadaşlar. Kutu açtık ve basketbol topu kazandık. Yine kazandık arkadaşlar. Aa, bitmemiş. Arkadaşlar şimdi karşıya geçiyoruz. Kazandık arkadaşlar.
Arkadaşlar bunlar çok puan veriyor öldürdüğümüz. Ve çok çabuk ölüyorlar. Arkadaşlar sağ üstteki sarı puanınız çok önemli. Onunla bir şeyler yapabiliyorsunuz yani. Yeni çıkan bir oyun arkadaşlar. Henüz de yeni bir iki gün oluyor. Hatta bir gün bile olabilir. Arkadaşlar kıl payı kurtardık. Arkadaşlar nasıl düştük ben de anlamadım. Hemen reklamı geldik arkadaşlar. Sırada bunlar var ama arkadaşlar çok zor gibi geliyor. Arkadaşlar güzel vurduk. Hemen bunları böyle yapıyoruz arkadaşlar. Arkamızdan gelenler var. Kazandık. Bölgeyi temizledik. Arkadaşlar Galatasaray geldi. Geldik arkadaşlar. Çok şansınız var arkadaşlar oyunda. Yani hep kurtulabiliyorsunuz videolar sayesinde. Sınırsız video şansınız var. Arkadaşlar orada hayır teşekkürler seçeneği de var. O da şey, ona tıkladığınızda yani sizi şey yapmıyor. Geri götürmüyor oyuna. Onu tıklarsanız şansınızı kaybediyorsunuz. Hemen şunları alalım. Süper arkadaşlar, süper. Arkadaşlar, üf. Bir sürü altın kazanacağız. Arkadaşlar oyun gittikçe zorlaşıyor. Bir anda zorlaşmıyor. Çok. Şu an kutu açmamıza yüz elli kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar karşımızda Trabzonspor mu Galatasaray mı çözemedim. Üstü Trabzonspor, altı Galatasaray. iki yüzü diyebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Bunları koyuyorsunuz bir tane. Bir de böyle. Süper arkadaşlar. Ben sevdim arkadaşlar bu oyunu. Fikirlerinizi de yorumlara bekliyorum. Bunlara hiç yaklaşmayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim burada. Arkadaşlar böyle oyun videolarını ve nasıl videolar istiyorsanız onları yorumlara yazın arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.